Günaydın. Bugün büyük gün. Sonunda aşı olmaya gidiyoruz. Bir aydır falan burada randevular açıldı. Nisan başında falan açılmıştı bizim yaş grubumuz için randevular. Şimdi artık 16 yaş ve üstü herkes olabiliyor. Biz de randevumuzu almıştık 1-2 hafta önce. Bugün gidiyoruz ilk dozumuzu olmaya. Did it hurt?
Sorry? No, it's okay. I do. Maybe you want to hold my pass and I hold the thing.
Sure.
It hurts.
Relax.
What? Why did you say it doesn't hurt?
Because it doesn't hurt. You're done. How was it, Roman?
1 out of 2. We're not done.
We are not done. Birinci aşı kısmını tamamladık. Garip bir deneyimdi. Gerilmedik diyemem. Gerildik. Ama ben normal aşı yapmaya gitsek, grip aşısına gitsek de gerilirdim. Her neyse bana yaptıkları aşı küçük, normal minik bir aşıymış. Ve bana kullandıkları son o enjektör mü ne deniyor ona? Ve bende kullandıkları iğne son kalan küçük iğneymiş. Roman'a büyük bir iğneyle aşı yaptılar ve Roman'ınki çok acımış.
Well,
<laughs> Evet, evde konuşuruz. Çok ses gelecek arkadan.
One eternity later.
Evet. En son videonun sonunda evde görüşürüz dediğimden bu yana tam bir ay geçmiş üstünden. Aslında tabii ki planım bu videoyu bu kadar uzun süre sonra tamamlamak ve yayınlamak değildi. Ancak araya birkaç şey girdi ve nedense hep erteledim. Öyleyse ben daha fazla bunu ertelemeden başlayalım konuşmaya. Bu videoda aslında size birazcık aşı deneyimimizden bahsetmek istiyorum. Burada artık Nisan ayının sonuna doğru 16 yaş ve üzeri kişilere aşı olma sırası geldi. Biz ilk aşımızı dediğim gibi 4 Mayıs tarihinde olduk ama çoğu arkadaşımız, yani biz 4 Mayıs'ta aşıyı olana kadar ikinci aşılarını olmuşlardı bile. Yani biz aslında geç bile randevu aldık, öyle diyeyim. Şöyle, burada 3 tane aşı opsiyonunuz var. Pfizer-biontech, Moderna ve Johnson & Johnson. Pfizer ve Moderna bildiğiniz gibi 2 dozlu aşılar. Johnson & Johnson ise sadece bir dozdan oluşuyor. Biz birinci aşı için randevu aldığımızda burada Johnson & Johnson durdurulmuştu. Sonrasında ellerindeki data incelenerek ve aşının sadece bir doz olduğu ve bazı insanların sadece bir doz almak istediği, ikinci doz için tekrar gitmek istemediği göz önünde bulundurularak devam edilme kararı aldı. Şu an tekrar 3 tip aşı uygulanıyor, vuruluyor burada. Biz Pfizer'ı tercih ettik. Pfizer-biontech. İki aşıyı da biz Javits Center'da olduk. Aşı yapılacak yere girdikten sonra işte ID kontrolü, daha sonrasında size sağlığınızla ilgili sorular soruluyor. Eğer daha önce herhangi bir şeye alerjik reaksiyon gösterdiyseniz ya da devamlı bir hastalığınız, kullandığınız ilaçlar varsa ya da hamile misiniz vesaire, bu gibi sorular sorulduktan sonra aşı yapılacağınız yere alınıyorsunuz. Bu böyle zaten Convention Center olduğu için aşırı büyük bir salonda küçük küçük işte aşı standları <laughs> kurmuşlar. Benim için çok sorunsuz, kolay ve ağrısız geçti. Yani hem Covid aşısı olması nedeniyle hem de Covid aşısı olmasa bile bir aşı vurulmaya gitmek beni normalde heyecanlandırırdı zaten. O yüzden birazcık gergindim. Ama hiç acı hissetmedim ve zaten bir saniye falan sürüyor yani. Ama Roman'ınki doktorun dediğine göre bende kullandıkları iğne o standdaki son kalan kısa iğneymiş. Roman'a böyle benimkinin 3 katı uzunluğunda bir iğneyle aşı yaptılar. O yüzden onunki birazcık acılı geçti. Ama tabii ki yani 3-5 saniyelik bir şey, sonrasında devam eden bir acı değildi tabii ki. Aşı olduktan sonra bekleme alanına gidiyorsunuz. 15 dakika orada bekliyorsunuz.
Sonrasında da güle güle. Aşı olma kısmı böyleydi. O gün içerisinde neler yaşadık, semptomlarımız nasıldı? Aslında kol ağrısı dışında pek semptom göstermedik ikimiz de. Kol ağrısı ve birazcık böyle çok yorgun hissediyorduk kendimizi. Hani böyle bir hasta olmuşuz gibi değil ama belki erken kalkmanın da etkisiyle birlikte böyle biraz salak gibiydik yani bütün gün. Hatta Roman'ın çalışması gerekiyordu sonradan. Çok konsantre olamadı. İkinci günde devam etti böyle hafif yorgunluk hali. Ondan sonra normal hayatımıza geri döndük zaten. Birinci aşının bu arada %87 sanırım yanlış hatırlamıyorsam koruyuculuk oranı varmış. İkinci aşıyla birlikte de %90'ların üzerine çıkıyor bu oran. Evet, ikinci aşı deneyimimiz de birincisine göre daha sancılı geçti. 25 Mayıs tarihinde olduk ikinci aşıyı. Birinci aşı olduktan tam işte 3 hafta sonra. Zaten orada aşı olduğunuz esnada tam 3 hafta sonra aynı saate, ilk aşı olduğumuz saatin aynı saatine randevunuzu oluşturuyorlar. Biz de 25 Mayıs tarihinde yine aynı saatte ikinci aşı için tekrar gittik. Yine süreç aynı şekilde işledi. İşte kimlik kontrolü, daha sonra sağlıkla ilgili soruların sorulduğu. Hatta bu sefer Roman ilk aşıdan sonra böyle birazcık odaklanma sorunu vesaire yaşadığını söylediği için ona böyle bir acil durum numarası verdiler. İşte ikinci aşıdan sonra herhangi bir semptom gösterirse müdahale edilmesi açısından. Sonra dediğim gibi aşı alanına gittik. Roman bu sefer ama ikinci aşıyı vurulmadan tam önce ona vurulacak iğnenin de küçük olduğunu teyit etti hemşireden. Birinci aşıda olduğu gibi gözetim alanına gittik. 15 dakika bekledik ve oradan ayrıldık. Aşı olduğumuz gün akşam 5'e kadar herhangi bir semptom göstermedik ikimiz de. Ama sonra akşama doğru biraz ateşimiz yükselmeye başladı. Ateşimin yükseleceğini hissetmeye başladığımda ibuprofen aldım direkt. Roman beklemeyi tercih etti ki bence yanlış bir tercihti. Çünkü akşam o artık uyumaya gitmeden önce böyle bayağı ateşi yükseldi ve titremeye falan başladı. Gece boyunca da yine ateşi vardı. Böyle terleme, titreme bu tarz semptomlar gösterdi. O yüzden ilk gecesi çok kolay geçmedi onun. Bende pek sıkıntı yoktu. İkinci günde ben biraz kötü oldum. Ateş, vücut ağrısı, inanılmaz bir vücut ağrısı yaşıyordum. Yani sanki böyle her yerim hamlamış, hiçbir yerimi kıpırdatamıyorum gibi bir ağrıydı. Gerçekten zor bir gün <laughs> geçirdim. Ortalama 48 saat sonra bütün belirtilerimiz neredeyse ortadan kalktı. Sanki hiçbir şey olmamış gibi yeni bir güne uyandık ve hiç sorun yaşamadık o noktadan sonra. Bu arada ateş düşürücü, ağrı kesici gibi ilaçları aşıyı vurulmadan önce almamanız öneriliyor. Aşıyı olduktan sonra ve semptom göstermeye başladığınızda artık o andan itibaren ilaç içebileceğinizi söylüyorlar. Bizim aşı deneyimimiz böyleydi. Çoğu insanın gösterdiği semptomları gösterdik. Hiçbir alerjik reaksiyon ya da işte ateşin düşmemesi, devam etmesi vesaire bu tarz şeyler yaşamadık neyse ki. Semptomlarımız dışında söylemek istediğim şey aşıyla ilgili. Burada aşırı bir teşvik kampanyası <laughs> başlatılmış durumda aşı için, insanların aşı olması için. Hem devlet tarafından olsun hem özel sektördeki firmaların yaptığı şeyler olsun. İnsanları hep aşı olmaları için teşvik edici birçok uygulama var. Bunlardan birkaçını paylaşacağım sizinle benim bildiğim. Birincisi, biz ikinci doz olmaya gittiğimizde fark ettik ki, yani birinci doza gittiğimizde yoktu. İkinci doza gittiğimizde birinci doz aşısını olanlar için bir piyango etkinliği vardı. Şöyle, eğer birinci dozunuz olduysanız o piyangoya katılmaya hak kazanıyorsunuz ve açıkçası bakmadık ödüle ama muhtemelen para ödülü kazanıyorsunuz sonunda. Hatta Kaliforniya eyaletinde şu an aşı olanların katılabileceği 1,5 milyon dolarlık bir piyango çekilişi yapılıyor. Sanırım bu 10 kişiye, işte aşı olan 10 kişiye dağıtılacak. Yani düşünebiliyor musunuz teşviği? İnsanlar hala çoğu ülkede aşı olabilmek için sırada beklerken, sağlık sorunu olanlar, yaşı gereği aşı olması gerekenler vesaire, bunca insan aşı beklerken Amerika'da şu anda insanları aşı olmaya teşvik etmek için, aşı olmak istemeyenlerin fikirlerini değiştirmek için sadece bir eyalet, yani Kaliforniya örneği bu, 1,5 milyon dolar piyango dağıtılıyor. İnanılmaz bir şey gerçekten. Tabii ki çok güzel bir uygulama. Hani eğer devlet vatandaşlarına yardım etmek istiyorsa etsin tabii ki yani. Hani bu suçlanacak bir şey değil. Ama sadece işte kendimi bunu kıyaslamayı yapmaktan alıkoyamıyorum. Dünyanın geri kalanında insanlar, gerçekten ihtiyacı olan insanlar bu aşıya. Aşıyı bulamazken burada sırf aşı olsunlar diye 1,5 milyon dolar dağıtılıyor. Sadece bir eyalet örneği yani bu. Bunun dışında birkaç örnek daha var. Burada Uber, biz ikinci aşımızı olmaya gittiğimizde fark ettik bunu da. Eğer aşı olacağınız yere gidiyorsanız ya da aşı olacağınız yerden evinize dönüyorsanız 25 dolara kadar kullanabileceğiniz ücretsiz taksi hizmeti sağlıyor. Biz de ikinci aşıdan dönerken eve o şekilde döndük. Hiçbir ücret ödemeden taksiyle, Uber'le aşı olduğumuz yerden evimize geldik. Sonra mesela Shake Shack diye bir burada fast food restoran zinciri var. Onlar da aşı olanlara ücretsiz hamburger veriyorlar mesela. Ya da işte bazı barlarda aşı kartınızı gösterirseniz ücretsiz bira alabiliyorsunuz falan. Bazı yerlerde işte indirim veriyorlar vesaire. Gerçekten inanılmaz bir teşvik var. Çünkü aşı olmak istemeyen birçok insan var baktığınızda. Bazı insanlar bu durumun politik olduğunu düşünüyor ve aşıya güvenmiyor. İşte bazıları henüz yeterli data olmadığı için aşı yaptırmak istemiyor. Bazısı işte yan etkilerinden korkuyor vesaire derken birçok neden var insanların aşı olmak istememesi için. İşte bunu kırıp insanların düşüncelerini değiştirmeye yardımcı olsun diye böyle bir sürü uygulamalar var şu anda Amerika'da. Aynı zamanda şundan da bahsetmek istiyorum. Artık burada eğer ikinci aşınızda olduysanız maske takmak zorunda değilsiniz. Bu benim en çok sevindiğim haber. Yaza girmemizle birlikte maske o kadar rahatsız etmeye başladı ki. Yani biliyorsunuz zaten bir yılı aşkın süredir Maskeyle geziyoruz ve hiçbirimizin bu durumdan mutlu olduğunu sanmıyorum. Neyse ki burada artık maske takma zorunluluğu kalkıyor. İçeri ya da dışarıda, yani içeri mekanlarda da geçerli olmak üzere eğer tamamen aşılıysanız maske takmanıza gerek yok. Tabii ki yine bazı yerlerde hala takmanız gerekiyor. Mesela hastanelerde olsun ya da seyahat ederken, şehirler arası ya da şehir içi seyahat ederken maske takmanız zorunlu hala. Ama onun dışında bir yere gittiğinizde işte bir marketten alışveriş yaparken ya da bir kafede vesaire, içeride oturduğunuz yerden tuvalete giderken maske takmanıza gerek yok. Bu tabii yine aslında işletmelere de bırakılmış durumda. Şirketler, işte restoranlar vesaire kendi kurallarını uygulayabilecekler. Yani eğer bir market hala maske takmak zorunlu diyorsa giriş yapmak için maske takmak zorundasınız. Ama onun dışındaki yerlerde artık maske takmanıza gerek yok. Bu benim en çok sevindiğim haberdi dediğim gibi. İlk başta böyle değildi bu arada. Bunu sonradan değiştirdiler. Bence yine teşvik anlamında da değiştirdiklerini düşünüyorum. Çünkü ilk başta hani tamamen aşılı da olsanız hala maske takmaya devam etmeniz gerektiğini söylüyorlardı. Ve çoğu insandan da şu tepkiyi hem duydum ya da işte videolarda, makalelerde falan da karşıma çıkıyordu. Ya zaten insanlar aşı oluyor, tamam kendi sağlıkları için oluyorlar ama bir noktada da biraz normale dönebilmek için oluyorlar. Hala maske takma zorunlu olsaydı bence büyük bir kısım belki aşı vurulmamayı bile tercih edebilirdi. Bilmiyorum, bu benim düşüncem ama ben çok sevindim kalkmasına bu zorunluluğun. Böyleydi aşıyla ilgili söylemek istediklerim. Yani gerçekten çok minnettarız ve çok mutluyuz böyle bir fırsat elimizde olduğu için, aşı olabildiğimiz için bu kadar çabuk. Umarım Türkiye'de ve diğer bütün ülkelerde bu artık aşı olmak isteyen herkes için ulaşılabilir olur yakında. Ailemle konuşuyorum, arkadaşlarımla konuşuyorum ya da haberleri takip ediyorum. Ve onlardan duyduğum şeyler, okuduğum, gördüğüm şeyler, yani diğer çoğu şeyde olduğu gibi bunun da yönetilememesini görmek gerçekten çok can sıkıcı. Umarım bir an önce Türkiye'ye de yeterli aşı gelir ve olmak isteyen herkes olur. Tabii turistleri korumak için değil, vatandaşımızı korumak için. Böyleydi benim anlatacaklarım. Umarım paylaştığım şeyler faydalı olmuştur sizin için. Koskoca bir pandemi atlattık ve artık iki aşımızı da olduğumuz için böyle bir video yapma gereği hissettim kendimde. Sizinle de paylaşmak istedim kendi deneyimimi. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Muhtemelen bir sonraki video vlog olacak bu arada. Hepinizi öpüyorum ve güvenli ve sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.